Herkese merhabalar, tüm çocuklarımıza, gençlerimize. Şöyle TÜBİTAK dergilerinden az önce Meraklı Mini'yi e, tanıtmıştım. Onun yanında böyle bir kitapçık var yine, etkinlik kitapçığı. Çocuklarınızın zevkle yapabileceği. Çocuklarınıza telefon, tablet oyunlarının dışında gerçekten çok güzel içerikleri olan bu şekilde dergiler alırsanız çok da keyifli vakit geçirirler. Ve bunu gerçekten vakti e, kurtarmak adına telefonu veren de anne ve babalar oluyor ne yazık ki. Buna lütfen dikkat edelim. Yolun başında bu şekilde bir sistem oturtunca çok da güzel ilerliyor her şey. Burada Yusufçuk'la ilgili bir bilgi var. Mesela böcekler arasında göç yapan ve göç mesafesi en çok olan bir türmüş Yusufçuk. Asal sayı, küçük yarasının büyük yolculuğu, iklim değişikliğiyle mücadele, kök hücre nakli, bakterilerle savaşan akıllı cihaz. Burada böyle çizgi hikayemiz mevcut. Kar tanelerini tanıyalım. Burada kar kristalleriyle ilgili bilgiler, e, fraktal, birbirini tekrarlayan, birbirinin içine giren geometrik şekiller dersek eğer, e, kar kristalleri de bunun içinde yer alıyor diyor. Ama doğada da birçok örneği var. Brokoli, karnabahar ve eğrelti otunu incelerseniz bunun örneklerini görürsünüz diye bir bilgi de verilmiş. Burada kendi kar kristalimizi çizelim diye bir bölüm. Burada kar küresi yapalım e, diye bir bölüm var. Kendi kar kürenizi yapmayı ne dersiniz? Malzemeler: küçük bir kavanoz, su, sim, küçük oyuncaklar, beyaz boncuklar, yapıştırıcı, gliserin, çay kaşığı. Burada yine kabuğumun dışındaki dünya diye bir hikayemiz var. Kar ayakkabısı. Halat çekme oynayanlar bilir. Var gücünüzle halata asılırsınız, çok eğlencelidir. Hiç düşündünüz mü? Bu yarışı kazanmak için ne gerekiyor? İşte bu sorunun yanıtında sürtünme kuvveti kavramı karşımıza çıkıyor. Sürtünme kuvveti iş başında. Yüzeyleri test edelim. Laboratuvarda çalışan Hatice farklı yüzeylerde ve farklı ağırlıklarda sürtünme kuvvetinin nasıl değiştiğini ölçmek istiyor. Bunun için bir oyuncak arabanın halı, masa ve fayans gibi yüzeylerde ne kadar ilerlediğini test edecek. En fazla sürtünme kuvvetinin hangi yüzeyde oluştuğunu bulması için Hatice'ye yardım edelim mi? Hayvanların göç yolculukları. Yeşil deniz kaplumbağalarının yaşam alanlarını harita üzerinde göstermiş. Doğa koruma alanı sakinleri.
Kral kelebekleri hava akımlarını kullanarak günde yaklaşık yüz kilometre ilerleyebilir. bir gramdan daha hafif bir kelebek için bu inanılmaz bir mesafe. Yine burada barkodumuz var. Bilimsel gözlem nasıl yapılır? Gözlem yaparken nelere dikkat edilir? Bambus arısı. Buraya bir bambus arısı çizer misin diye bir bölüm var. Geleceğin teknolojisi, nanorobotlar. Nanorobotların kullanım alanları. Onlarla yazıyor, çiziyor, boyuyoruz. Papirüs. Aynı adı taşıyan su bitkisinden elde edilen bir tür kağıttır. Yıldızları topla. Oyun alanında düz çizgiler çizerek seçtiğin renkteki yıldızları toplamaya hazır mısın? Bu oyunu oynamak için iki kalem ve iki kişi gerekli. Yeşil kesikli çizgi üzerinde kendinize bir nokta işaretleyin ve oyuna başlayın. Noktaları birleştir, kareleri tamamla. Protein üretimi. Kar yağdığında çevremiz neden sessizleşir? Limonla mesaj gönderelim. Çiziyorum. Aşamalı ekskavatör çizelim diyor. İş makinesi. Yeni bir yıldız mı doğuyor? Nasıl çalışır? Vinç nasıl çalışır? Gezegenlerle süslü geceler. Hoş geldin Nurcum.
Hoş bulduk.
Bu şekilde sizden gelenler bölümü var. Onu da bakalım istersen. O dergiyi de verebilirsin. Bakalım onda neler varmış. Elektrikler, elektrikle ve mıknatısla bilim. Kurşun kalem elektrik akımını iletir mi? İletken hamur yapalım. Mıknatıs kibriti çeker mi? Uçan poşet. Faraday kafesi. Balonla elektriklenelim. Dans eden su. Kibriti dokunmadan düşürelim. Lambayı yakma oyunu kazan. Çok güzel. Havuç mıknatısı sever mi?
Bu da bilim çocuğun eki. Bu şekilde de bitiyor. Efendim anneciğim, o neymiş? Bakalım. O da iki bin yirmi beş takvimi çok güzel değil mi Nur?
Çok güzel.
Harika, çok da büyük. Bu da Bilim Çocuk kartları kutusu. En küçük kuş arı sinek kuşu, en çok uyuyan memeli koala, en gürültücü kuş akçan kuşu, en zehirli sürüngen taipan yılanı, en uzun sürüngen ağlı piton, en büyük balık balina köpek balığı, en büyük kuş deve kuşu, en zehirli kuş takkeli pitohuyi, en ağır sürüngen tuzlu su timsahı diye bu şekilde. Arkada da bilgiler var.